Bugün sizlerle nereye geldik?
Bugün sizlerle Belenova Kar tesisine geldik arkadaşlar. Hem piknik yapacağız hem kar oynayacağız.
Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar, burası masamız. Burası şöyle çok büyük bir yer içindeyiz arkadaşlar.
Dolu.
Şöyle bakın. Bayağı güzel bir yerdeyiz.
Oralar yine dolu.
Evet arkadaşlar. Şu an burada yatan kömür prensesimiz. <laughs> Arabadan daha yeni indik. Biraz midesi bulanıyor arkadaşlar.
Babamızın yanına gidiyoruz. Hadi bakalım mangalın yanına.
Arkadaşlar doğanın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bilenler bilir, biz Nazilli'de yaşıyoruz. <laughs> Nazilli'ye böyle kar yağmıyor. En son 10 sene önce falan yağmıştı.
Anne al bakayım.
<laughs> Kar atıyor ıskanda. Hem doğayı korumak için hem de orman yangınlarını önlemek için şöyle mangal yakmışlar. Mangal yeri yakmışlar. Dikkat et düşmeyelim. Evet, kömür prensesimiz de babamız burada arkadaşlar.
Ben her zaman gibi mangaldayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, babamız her zaman gibi, her babanın olduğu gibi mangalın başında. Kömür prensesimiz de burada oynuyor. <laughs>
Arkadaşlar yemeğimizi yedik şimdi <laughs> sıcacık bir yere gideceğiz.
Bir yere gideceğiz. <laughs> Arkadaşlar Feraye konuşamıyor. Şurası gördüğünüz gibi daha önce gösterdiğimiz bir yer, kafe tarzı bir yer. Soba yanıyor. Sobanın başına oturup <laughs> sıcak salep içmek istediler. Bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz. Orayı da size göstereceğim. Arkadaşlar bakın, giriş çok güzel. Uy, kayıyor, dikkat et. <laughs> Evet, herkes sobanın başında arkadaşlar, yerler biraz kayıyor. Nasıl, güzel mi burası?
Çok güzel.
Ama soğuk değil mi biraz?
Bu arada gelmek isteyenlere söyleyeyim arkadaşlar.
Kuyucak Belenova.
Kuyucak Belenova.
Evet.
Ama arkadaşlar cidden çok soğuk.
Oğlum. Soğuk arkadaşlar.
Şaka yapmıyoruz.
Şömine sobamız gibi soba var bakın. Evet.
Ayaklarım dondu.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sıcacık sıcacık ısındık. Şimdi Nescafe'lerimizi içiyoruz. Birazdan belki kardan adam yaparız. Belki kartopu oynarız.
10 tane atacağım şeker. 10 tane atacağım şeker.
<laughs> Babamızın yüzünde de çok soğuk tepkisi var. <laughs> Anneciğim, sevdin mi buraya geldiğimizi?
Ben kardan adam yapamıyorum.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Hep buraya gelirim.
<laughs> Sen beğendin mi?
Baba iş. Beğendim ama yazın olsun çok iyi.
<laughs> O zaman kar oynamanın hiçbir anlamı kalmaz.
Kışın bir daha gelmeyelim ne olur. Evet. Ama öyle de olmuyor yani. Üşüyorsun. Ne yapak?
Evet. Arkadaşlar ileride kayakla, kızakla kayma yeri varmış. Oraya gideceğiz ve kızakla kayacağız.
Hava biraz soğuk. <laughs> Alışkın değiliz biz bu kadar soğuğa.
Bu soğuk değil. Soğuğun da soğuk.
Buz. Ceketin önünü kapat istersen. <laughs> Babamıza bakın arkadaşlar. Kar gören masum köylü.
Kar gören masum köylü ama üşüyen de masum köylü.
Arkadaşlar aslında bunlar kar değil, tuz.
Ne bunun, tuz mu? <laughs>
Yok canım şeker.
Arkadaşlar şu an üstünde kar yağmış ama burası lavanta bahçesiymiş.
Bir zamanlar lavanta.
Yani. <laughs> Oo, kokusu inanılmaz değil mi?
Evet, güzel.
Evet, yoğun bir koku var.
Yoğun kokusu var. Çok güzel. Bu kadar karın altında ama hala kokusunu getirmemiş arkadaşlar.
Temizleyelim.
Hayır, elinizi sokmayın.
Azıcık temizleyelim.
Bak hayır. <laughs> İki saatten sonra arkadaşlar. <laughs> Kamerayı kararttılar. Evet, buraya gelin. Bakın salıncak da var. Yavaş yavaş. <laughs> Tamam, ikiniz de.
Allah hayır.
Korkmaz, korkma.
Ben biraz
Kamerama su geldi arkadaşlar. Bir dakika sileyim. <laughs> Kameramızı temizledik ve babamız sallıyor.
Üfleyerek.
takla attırdım ben sizi buradan da.
Baba gibi baba. <laughs> Evet, lavanta bahçesinin içinde karların arasında çok güzel sallanma.
İşte be.
Kalk, kalk, üstün çamur olacak, kalk.
Oldu sanki.
O kadar cidden bir şey olmaz. Ay, arkasına bakın arkadaşlar. Yavaş kalk. Hadi gelin bakalım. Şu kızaklar sahipli değilse kızaklardan kayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar babası Oğuzkan'la Ferah'ı kovalıyor. Şu an yokuş aşağı yani bir düşseler gittiler. <laughs> Galiba saçlarım da dondu. Bak ben kameramanım. Benim dokunulmazlığım var. Hayır. Çocuklar aşağı gitti arkadaşlar. Biz onların peşinden gidiyoruz. Sevgili babamız. Üşüdünüz mü?
Çok soğuk, içime de su girdi.
<laughs> İntikamımı aldım arkadaşlar. <laughs> Bakın kafasını aşağı bir süt dolusu tarattı. Evet. <laughs> Aşağıya düşüyordu. Kızaklara bakalım. Belki bize binebiliriz. Hadi gelin kızaklara bakalım. Evet arkadaşlar, kızak bulduk. Yokuşumuzdan yukarı çıktık. Şimdi Kömür Prenses ve Yakışıklı Prens binecekler.
Yürü bakalım.
Bence ikisi beraber binecekler. Feray sapını tut anneciğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellerim acıyor.
Bırakmayın, tamam mı? Ben sizi gelip alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
1, 2, 3. Çekil. <laughs> Gidiyorlar. <laughs> Babası peşinden kaçtı.
Öyle şeyler bu.
Ne oldu? Ön kaldırıyoruz.
Bir.
Yokuş yokuş yukarı çekemedim.
Benim acıdı.
İn bakalım Oğuzhan. Sıra bizde mi? Gelsin. Yavaş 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 yavaş.
Neden kenara çektin?
Baba bak paten
Abi çekil.
Çekil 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 çekil. Ben arkamı görmüyorum, inşallah ölmem. Allah Allah Allah.
Hayır hayır.
Sıra bizde şimdi değil mi? Biz kayalım.
Herhalde.
Feray'da mi? O zaman ben burada bekliyorum, sizin gelmenizi bekliyorum. Sıra sende mi aşkım? Nasıl uçtun? Arkadaşlar babası yukarı çıkardı. Kalktırdı. Şu insanların arasından tabii. Çekil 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 çekil. Canını seven kaçsın diye bağırıyor köpek biraz. Evet Derya. Ablacığım, ablacığım çekil bak geliyorlar. Kaç kaç kaç. Allah Allah Allah. Çekilin. Çekil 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 çekil.
Yan döndürüyor neyse.
<laughs> Babamız da kayıyordu. Sıra bende.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. Şimdi evimize gidiyoruz nihayet.
Evet, biraz üşüdü arkadaşlar. Evet. Böyle, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve
Bass in your face.